Merhabalar, Sanatta İz Bırakanlar programımızın yeni konuğunun atölyesindeyiz. Fatih Şahin ahşap yakma sanatıyla ilgileniyor ee, ve çok güzel eserler üretiyor. Öyle olunca biz de Sanatta İz Bırakanlar grubumuza kendisini dahil ettik ve gerçekten de e, çok güzel eserler üretiyor. Şimdi sizlere onlardan bahsedeceğiz. E, programımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım. Fatih Şahin kimdir? Kaç yıldır bu sanatla ilgileniyor?
Fatih Şahin kimdir? Güzel bir soru. Ee, elli beş yaşındayım. Aşağı yukarı ortaokuldan itibaren e, peyderpey bu işte, bu sanatla şey yaptım. Bu sanatla tanışmamın en büyük üstadlarından biri, ustam dediğim amcam, öz amcam. Allah rahmet eylesin. O ufak objelere çiçekler yapardı. Çeyiz sandıkları yapardı, böyle söz şeyleri, sandıkların üzerine süslerdi.
Onun ismi neydi?
Sedat, Sedat Şahin, Allah rahmet eylesin.
Hmm.
Ee, bu şeyle tanıştıktan sonra ben yavaş yavaş kendi kendimi geliştirmeye çalıştım. Çocuğu evlendik, evlendikten sonra bu işi, yani ben sağa sola gitmeyi seven bir insan değilim. Dışarıda vakit geçirmeyi seven bir insan değilim. Evde ne yapabilirim derken aklıma tekrar bu sanat geldi. O arada çocuklarımız oldu. İşte internet evimize girdi.
Evet.
Gravürlerle karşılaştım. Gravürler dedim benim yakma sanatıma uyum sağlıyor.
Kesinlikle.
O gravürlerle başladım. İstanbul gravürleriyle başladık. Daha sonra kendi kendimi geliştirdik. Baktım yeterli gelmedim. Yine kursa gittim. İki tane kara kalem kursuna gittim. Hatta birinden şey yaptım. Hoca kızdı bana. Sana öğretecek bir şeyim kalmadı. Benim senden öğrenmem <laughs> lazım gibi güzel bir dostluğumuz oldu kendisiyle.
Aa, çok güzel. Çok güzel.
Ee, bu sana, sanata gönül verdik. Daha sonra gerekli belgelerimizi aldık. Kurslarımızı bitirdik. Şu anda usta öğreticiyim. Osman Gazi Halk Eğitim Merkezi'nde e, görev verildiği zaman usta öğreticilik yapıyorum. Nilüfer Halk Eğitim'de görev yaptım.
Çok güzel.
Ee, öğrenci şeyimiz olduğu zaman kapasite, bu az bilinen bir sanat olduğu için e, şeyi meraklısı çok güzel oluyor.
Kesinlikle, evet.
Zaten e, ahşabın kokusu deriz biz. Ahşabın dumanın bol olsun deriz.
Kesinlikle. Evet.
Dumanı bol nefesini aldığınız zaman bu işi bırakamazsınız. Çünkü çok değişik bir iş. Ve
Kesinlikle.
Tek bir şeyi var, sabır.
Evet, evet. O sabrı ben burada görüyorum.
Çünkü
Çok muhteşem bir eser. Evet.
şu, şu kalem aşağı yukarı bir milim kalınlığında, hatta bir milim dahi yok.
Görebiliyorsunuz değil mi? Evet.
İğneyle kuyu kazıyoruz.
Kesinlikle, evet. Yani bunu yapan kör oldu dedirten cinsten, e, bir, e, sanat icra ediyorsunuz.
Zaten iki tane, iki tane gözlük kullanmaya başladık. Yaş elli beş, iki tane gözlük kullanmaya başladım.
Ay,
Ee, bu işe gönül verdikten sonra işte emekliliğimiz yaklaştı. Emekliliğe yaklaştıktan sonra eşim dedi bu işte uğraşmaya devam edecek misin? Edeceğim dedim. O zaman yarın eve gelmiyorsun. Kendine bir atölye tutuyorsun.
ne güzel.
Ve bütün her şeyi oraya taşıyorsun. Sana ait bir yer olsun dedi.
Evet, eşlerin desteği çok güzel bir şey.
Çok çok o, o bambaşkadır.
Evet, kesinlikle. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz buradan. İyi ki böyle bir şey destek.
Ee, parantez içerisinde ben dünyamda, dünyadaki cennetim derim. Bana burayı tutmamda ön ayak oldu.
Kesinlikle.
Sağ olsun. E, sabah ben akşamdan düşünmeye başlıyorum. Bugün resmin neresini yapsam.
Evet. Şöyle yaparken de bize gösterin nasıl, ne kadar zor olduğunu, e, gösterelim. Çünkü, e, şöyle oluyor, sergilerde, e, eserleri görüyorsunuz. E, sonra diyorsunuz ki aa evet çok güzel olmuş. Ne kadar? Söylenen, e, mesela bunun yapımı iki ay sürüyor. İki ay boyunca bir insan, e, en, e, düşük maaşla, asgari ücretli bir maaşla bir işte çalışıyor olsa iki ay boyunca, Ee, ve, e, iki ay boyunca alacağı hani, e, limiti tahmin edersiniz.
sekiz saat çalışıyor.
Ama iki ay boyunca buna zaman harcayan insanın istediği ücret, e, söylendiğinde insanlara ağır gelebiliyor. Aa çok pahalı, e, diyebiliyorsunuz. Ama aslında ne kadar zor olduğunu ben sizlere göstermek için sanatçılarımı tek tek videolar çekiyorum ve bunları ekliyorum. Nasıl zor şartlar altında yapıldığını, çizildiğini görün istiyorum açıkçası.
Şimdi ahşap, ahşaptan yandığı zaman ufak bir daha duman çıkar. Ben atölyemi ilk tuttuğumda küçük bir aparatla buraya bir havalandırma yaptım.
Evet.
Ben çalıştığım sürece bu aparat bu muhakkak döner.
Hmm. Dönüyor burada. Ha, dumanı dağıtmak için.
Dumanı dağıtmak için.
Tamam, olsun. Biz de bir dumanı gösterelim sizlere.
Çeşitli makinelerimiz var. Ee, bunlardan ben devamlı kullandığım bu. Şey yapıyoruz. Ondan sonra işte dedim ya, sabır.
Evet, sabır. Aa, ve o ucu, ıı, sıcaktır. Zamanla parmağınızı yakıyor mu? O, çok ısınıyor mu ucu?
Valla Nasır daha yeni geçti.
Evet. Aa, değil mi? Zamanla. Evet. Bu nasırlaşır yani.
Şimdi yüksek ateşte kullanan arkadaşlara tavsiyem ahşaba zarar vermesinler.
Görebiliyor musunuz?
Ahşabın e, liflerinin rengini değiştirme sanatıdır normalde bu.
Hmm.
Ahşabı yakmak değil. Yakma kelimesi zaten bazen şey geliyor, kaba geliyor bana. Ahşabı dağlama desek aslında ben
Hmm. Daha belli.
daha böyle şey yapıyor ama e, neredeki bütün arkadaşlar ahşap yakma olarak geçtiği için göre şeyde de e, normalde de Milli Eğitim ahşap yakma olarak şey yaptı, isimlendirdi.
Evet. Evet. Hmm. İsimlendirdi.
Bunu yavaş yavaş istediğimiz tonu alabilmek için defalarca üstünden geçerek
Evet. Kesinlikle çok e, zor bir şey ve iki aydır sanatçımız bununla ilgileniyor. E, yani şöyle, bu, bu arada iki bin yirmi beş Kasım ayının son haftası İznik'te e, biz bir sergi açacağız. İznik'e ait bin dört yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlü yıllarda birçok gravürler çizilmiş ve bu gravürler baskı olarak e, arşivlere geçmiş. Biz de bu baskı, gravürlerin baskılarını e, bir şekilde bulduk. İznik'le ilgili olanlarını. Lefke Kapı var, İstanbul Kapı, Yenişehir Kapı, İznik Yeşil Camii ve İznik'e ait birçok e, mekanlar e, gravür olarak yapılmış. Ve e, bunlar basıla basıla e, internette de e, bulduklarımız oldu. Orijinalleri dünyanın birçok yerindedir eminiz ki. E, biz e, bu gravürleri e, arkadaşlar farklı sanat dallarıyla çalışıyorlar. Bazıları çizim yapıyor, nakışla yapanımız var, e, çini olarak yapanımız var. İznik gibi bir yerde gravürü çini olarak çalışması çok da güzel bir ayrıcalık olacaktır.
çok
E, bu sebeple farklı sanat dallarında e, olunca ben de Fatih Bey'e dedim ki yani sizin de bir ahşap yakma sanatınız var. Bu sanatla e, gravürü çizebilirseniz çok seviniriz. Sağ olsun kırmadı bizi ve çok da şaheser e, çıkardı ortaya.
estağfurullah canım.
Gerçekten de çok güzel bir eser çıktı. E, ben hep kendi sanatçılarımın hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsiyle de böyle bunu yapan kör oldu dedirten cinsten e, eserleri var hepsinin, her birinin. Ve Fatih Bey'in de öyle. E, çünkü e, bu gravürü e, çalışan kişi görse ellerinden öperdi, alnından öperdi.
Estağfurullah. O üstad o.
E, e,
Biz onu şey yapıyoruz, e, taklit ediyoruz.
Reprodüksiyon yapıyoruz ama yine de hakkını vererek e, yapan sanatçılarla bu sergileri yürütmek çok keyifli oluyor.
Bu sebeple e, bizleri mutlaka takipte olun. E, bu sergilerimizi görün. Gerçekten görmeye değer sergiler yapıyoruz. Çünkü bizim sergilerimiz her zaman eskiden resmedilen ya da çizilen mekanların bugünkü halleriyle e, ben fotoğraflarını çekiyorum fotoğraf sanatçısı olarak. Arkadaşlar da o dönemde çizilen gravürünü ya da e, resmini farklı sanat dallarıyla çalışıyorlar ve biz bunları yan yana koyduğumuz zaman eskiden böyleymiş, şimdi de böyledir şeklinde e, sunmuş oluyoruz izleyicilerimize, sergimize ziyarete gelen herkese. E, Fatih Bey'in eserlerini de birazdan sizlere diğer eserlerini de göstereceğim. Hepsi birbirinden güzel. Daha önce bir yerlerde sergiler açtınız mı?
üç dört sene önce kişisel sergimi açtım. iki sene Ördekli Kültür Merkezi'nde ilk sergim, kişisel sergim oldu.
Nerede açtınız? Bursa'da.
Ve orası bir beş sene oldu şeyi. iki sene önce de Gölcük'te bir sergi açtım.
Hmm,
Gölcük Belediyesi internetten ulaştı bana.
çok güzel.
Görüşmelerimizi yaptık. Bir hafta e, orada sergi açtık. Bir haftalık küçük bir e, gruba bu sanatı gösterdim. Eğitimini verdim. Ondan sonra e, Ağustos ayında da bir sene, bir altı ay sonra Ağustos ayında da orada bir festival vardı. Festivale katıldık.
Hmm, çok güzel.
Orada çok güzel dostluklarımız oldu. Sağ olsun e, hocalarımız, hala görüşüyoruz. Hepsini Gölcük, Gölcük ikinci adresimiz oldu derim ben.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Değerli arkadaşlarımız var. Devamlı görüşüyoruz. Hatta orada bir ailem dediğim bir grup var.
Yani siz de sanatınızla güzel bir iz bırakmışsınız. Bu sebepten sanatta iz bırakanlara dahil olmuşsunuz yani. Sevilmişsiniz ki da- davetler görmüşsünüz. Eserlerinizle, kişiliğinizle e, takdir görmüşsünüz ki e, oralara davetler almışsınız.
Çok çok teşekkür ederim.
İnşallah biz de farklı şehirlere ve ülkelere de bu sergileri taşıyacağız. E, tarihteki güzel izleri e, aktarmaya devam edeceğiz tüm e, ilgililere.
İnşallah. Görevimiz sanat e, bütünleşmedir. Güzel bir e, dostluğumuz, bir arkadaşlığımız oldu. İnsanlar birbirlerine daha iyi şey yapıyor. Benim bir hayat felsefem vardır. Hayat güzel, paylaştığımız zaman güzeldir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Biz sanatımızı paylaşıyoruz. Sanatseverler de eğer sergilerimize gelip beğenirlerse ne mutlu bize.
Evet. Evet, evet, evet. Ve e, gelin ama satın alın yani. Satın alın bu eserleri. Çünkü gerçekten e, şunun için söylüyorum. E, kendinizin duvarın, benim mesela evimin duvarda doludur yani. Sergilere gittiğimde beğendiysem eğer o eseri satın alıyorum. E, çünkü o sanatçıya da destek olması lazım. E, onore edilmesi lazım o sanatçının da. Beğendiklerimi satın alıyorum ve evimin duvarları dolu. Şimdi insanlar evinin duvarına çivi çakmıyor. Özellikle de kiracıysa eğer ev sahibi kızar diye. Yani bir çivi deliğini e, o evden ayrılırken bir e, Ko-, koyarsınız bir şey ya, oraya bir alçı koyarsınız, badana yaparsınız. Yani çivi izi olmasın diye duvarlarınıza bir şey asmadan bomboş duvarlarda hayatınızı geçirmeyin lütfen. Sanat gerçekten insanı iyileştiren bir şey. Yani oraya koyduğunuz bir manzara, bir tablo, tuval, e, bir kedi köpek fotoğrafı bile size sevimli gelecektir. Sizi belki iyileştirir, ruhunuza iyi gelecektir belki de. Bu yüzden evet, yani bu sergileri gezip aa çok güzelmiş deyip ayrılmayın.
İnsana iyi geliyor.
Sana bunları, eserleri satın alın ki sanatçılar da biraz onere olsun ve hani duvarlarınızda yer yoksa bile satın alın, birilerine hediye edersiniz. Yani, e, şehrin tanıtımına katkı sağlar, e, vesaire vesaire. Bu sebeple ben böyle bir eserlerimizi satın alınması konusunda <laughs> çok, e, dikkat çekmeye çalışıyorum açıkçası.
Malzeme pahalı.
Evet, evet, yani onlar da çok pahalı.
Malzeme pahalı.
Kesinlikle bakın burada elektrik kullanıyorsunuz. Yani bu ahşabı, bu çizgileri, e, yapmak vesaire hepsi çok zor işler. Şimdi sizlere ben, e, kendisi çalışırken detaylı çekimler de yapacağım. Fatih Bey'in bir diğer eseri de, e, biz resmi mekanın içerisindeki eserlerin de sergisini ayrıca bir yapıyoruz. Az önce gösterdiğimiz İznik'e ait gravürler sergisiydi. E, şimdi bu da ünlü tabloların gerçek mekanı sergisine dahil edeceği eserlerden birisi. E, bu eserin özelliği de şöyle. E, Türkiye'de iki tane altı şadırvan üstü minare olan yapı var. Bunlardan bir tanesi Bursa'da, diğeri nerede hatırlamıyorum, bilmiyorum açıkçası. Ee, bir tanesi Bursa'da ve ilki diyebiliyorum. Timurtaş Paşa Camii, altı şadırvan üstü minare denildiğinde akla gelen yer burasıdır. Ee, çünkü bir diğer özelliği de cami ve minaresi ayrı yerlerdedir. Bakın, e, şurada bir cami var. Caminin arasından yol geçiyor. Caminin karşısında minare var. Ve bu minarenin altı şadırvan. Burada abdestlerini alıyor insanlar ve sonra caddeden karşıya geçerek mi-, camiye giriyorlar. Türkiye'de iki tane böyle bir yapı var. Dediğim gibi bir tanesi Bursa'da, e, Timurtaş Paşa Camii. Bursalılar da çok fazla bilmiyor aslında. Yani evet, evet, evet.
Biraz arada kalıyor. Biraz arada kalıyor.
Arada bir yerde kalıyor. O nedenle çok bilen yok. Ben bunu sergilerimde dile getirdiğimde, "Aa, bu Bursa'da mıymış, neresindeymiş" diyenler çok oluyor. Buna dikkat çekebilmek adına da, e, böyle bir sizin sanatınızla bu eseri dahil etmek istedim. Çünkü eseriniz, e, sanatınız dikkat çekici zaten. E, ve, e, bu dikkat çekici eseri, e, sizin sanatınızla yapmak, e, çok güzel olacak. Çok da güzel yakıştı aslında. Yani, e, gerçekten hakkını vererek yapmışsınız.
Siz beni aradığınızda, yani bu resmi, fotoğrafını bana yolladığınızda, bu fotoğrafı bana yolladığınızda benim yaptığım ilk şey Google'a girip bunun eski, yeni, bütün e, yağlı boya var mı yok mu araştırması oldu.
Evet. Evet.
Eski şeyde e, bazı tarihi restoranlar var, var, bayağı var.
Restorasyonlarda ufak değişiklikler var. Evet. Evet.
Onları özellikle araştırdım.
Hı hı.
Yani orijinaline en yakın şekilde işte iğneyle kuyu kazma şeyimizi yaptık.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Eserimizi ortaya çıkarttık. Bu resmi ben daha önce yapmak istedim.
Hmm.
Ama bir türlü fırsat bulamadım ve şöyle demiştim. Bunda da bir şey var ama dur bakalım diyordum.
Aa, beni beklemişsiniz.
Evet, sizi beklemişim.
<laughs> Evet.
Yani ciddi, ciddi diyorum yani bu resmi şey yaptığımda kendi kendime güldüm.
Çok da güzel. Evet, denk gelmesi çok iyi oldu.
Yani yapmak istediğim resmi yapar mısın denilmesi yani
Değil mi? İnsanı şaşırtabiliyor.
şaşırtabiliyor, artı severek yapıyorsunuz çünkü yapmak istediğiniz bir şey istenmiş.
Evet. Evet, ertelediğiniz bir şeyin, e, yapılmış olması da güzel. Bu, e, resmi de bu arada tarihte Süheyl Ünver, e, Bursa Defterleri diye bir kitabı var. Bursa'ya geldikçe, e, Bursa'yı resmetmiş. Bursa aşığıymış kendisi de. Çok güzel eserleri var kitabında. E, kendi kızından da izinler alarak ben resmiyken kitabıma onun bu eserini dahil etmek istedim. Çünkü hani Osman Hamdi Bey gibi o dönemin ressamları resmetmemiş burasını. O dönemde nasıldı bilmiyorum. Belki de yakık mıydı, nasıldı o kısmını.
Bazı yerleri viran haldeymiş.
Evet, Recep Altepe döneminde, e, Recep Altepe döneminde bir şey oluyor, e, restorasyon geçiriyor.
Fotoğraflarını buldum çünkü.
Sonra bir daha restorasyon oldu mu o kısmı bilmiyorum. Tek bildiğim bu. E, Süheyl Ünver bunu resmediyor ve, e, ben de onun, e, defterindeki aynı açıdan, kitabındaki, e, resmin aynı açısından fotoğrafını çektim. Sergimizde bu eserle benim fotoğrafımı yan yana koyacağız. Ve, e, çok da güzel olacak. Çerçeveyi bile yapmayla yapmışsınız bu arada. İnanılmaz bir sabır, inanılmaz. Çerçevesi bile ayrı bir sabır bu arada. E, çok muhteşem, çok güzel. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı bununla ilgili?
Teşekkür ederim. Vallahi e, eser kendi konuşuyor. Benim konuşmama gerek var mı?
Kesinlikle eser konuşuyor yani, ben buradayım diyor.
Yani ben konuşturmak için elimden geleni yaptım. Sabrımızı gösterdik. Nakış gibi işledik.
Evet, çok güzel, kesinlikle çok güzel. Tebrik ediyorum emeğinizi.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada ben şunu da araştırdım. Neden camisinden ayrı? Çünkü Türkiye'deki, dünyadaki bütün camiler, e, minaresiyle birliktedir, bitişiktir. E, bu neden böyle bir ayrı olmuş, e, aradan yol geçiyor diye bir araştırdım. Eskiden burası bir külliyeymiş. Yani, e, külliyenin içinde birçok şeyler var biliyorsunuz. E, Yeşil de öyle bir külliyeymiş aslında.
Ama hani bazı yerler yıkılmış, kaybolmuş vesaire. Şu an işte Türk İslam Eserleri Müzesi oldu bir yeri. E, işte e, farklı farklı isimlendirildi bazı tarihi yapılar. E, ve burası da bir külliyeymiş aslında. E, birçok yerleri yıkıldığı için şuralar falan hep aynı caminin bahçesiymiş. Ama şu an bu minarenin etrafı otopark. Ee, işte buradan bir yol geçiyor, her türlü arabalar var vesaire. Buralara araçlar park ediliyor.
Şu anda bu tam ortada, yolun tam ortasında.
Evet, evet, evet,
Yani baba baba, baba gibi kaldı. Hani Bursa'da bir deyim vardır.
evet. Evet, evet.
Heh.
Bir tek Bursalılar baba der kavşaklara.
Heh.
<laughs> O yüzden bu da böyle bir babada e, kalmış bir durum. E, ama çok da güzel e, bir eser. Bilinmesini istediğim bir yapı. E, çünkü Türkiye'de iki tane olması ve buranın biz, birinin bizde olması çok güzel. Ve bu esere de gerçekten hakkını vererek çalışmış olmanızı ben e, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani derler ya, benim adım Hıdır, elimden gelen budur.
Evet, daha ne olsun? Daha ne olsun? Sizi gerçekten gönülden tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Böyle bir eserde eseri bana, yani Türkiye'de iki tane olan bir eseri yapar mısın dediğin için ben ayrıca teşekkür ederim.
Aa, kırmadığınız için de ben teşekkür ediyorum. Hakkını vererek çalıştığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sergilerimizi devam ettir, e, devam ettireceğiz. Birçok Türkiye'nin ve Bursa'nın birçok yerlerinde bu sergileri yapacağız. E, mutlaka gelip görmelisiniz bu eserleri. Böyle uzaktan değil yakından böyle bakarak inceleyin. Her noktayı, her e, çizgiyi bir inceleyin. E, ondan sonra ne demek istediğimizi, ne anlatmak istediğimizi anlayacaksınız. Ve e, sanatçılarımızın da ne kadar değerli olduğunu buradan görmüş olacaksınız.
Herkesi sergimize bekleriz.
E, evet, sergilerimize bekleriz. Bütün Türkiye'yi ve dünyayı da gezdirmeyi e, amaçlıyoruz, hedefliyoruz. İnşallah elimizden geleni yapacağız bu konuda da. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayırlı olsun.
Ben de hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.